Herkes yemeğini yapacak ve ilerleyecek. Başarılar dileriz.
Yemek zamanı zaman.
Evet arkadaşlar, o zaman en sevdiğimiz şeyi yapalım, yemek yapalım. Bugün her zaman olduğu gibi yine 7 bölge, 7 yemeğimiz var.
7 bölge 7 yemek.
Fakat yemekleri saymadan önce de bir uyarımız var. Bugün misafirlerimiz geliyor, eski yarışmacılarımız geliyor, konuk jürilerimiz geliyor. Tezgahları birazcık dağınık ve pis bırakıyorsunuz. Hem çalışırken bu sizin performansınızı engelliyor, hem de misafirler geldiğinde tezgahlar temiz olmuyor. O yüzden her takımdan bir temizlik sorumlusu seçmesini isteyeceğiz. Ve geldiğinde misafirler bu tezgahların pırıl pırıl olmasını isteyeceğiz. Temizliğe önem vermenizi isteyeceğiz. Ve her takımda bir temizlik sorumlusu olacak. Anlaşıldı mı? Kaptanlar bunu seçebilir. Kendileri de olabilir. Kim isterse. Evet, kimi seçiyorsunuz temizlik sorumlusu olarak?
Şefim ben çok titiz olduğunu biliyorum.
Furkan.
Evde de aynı şekilde Onur'u seçiyorum.
Onu. Niye gülüyorsunuz?
Öyle şefim.
Eylül.
Şefim madem bu kadar titiz birini seçtiler, ben karşısına daha titiz ve yıllardır temizlik yapan birini koyuyorum. Ayten abla.
Bu bir şey etkiliyor mu? Puan falan yok değil mi? Kim daha temizledi?
Ne o?
Kim daha temizlediyse daha fazla puan alacak.
Vallahi bilemeyiz yani. <laughs> Hayır, en azından kimin üzerine geleceğimizi biliyoruz. Eğer tezgahlar temiz olmazsa.
Peki biz yardım ediyoruz mu şefim?
Tabii tabii, herkes yardım ediyor ama birisinin de hani ilkokullarda da vardı ya temizlik kolu başkanı.
Ha, tamam.
Evet.
<laughs> Bu da onun gibi yani. Ama tabii temizlik hepinizin de sorumluluğu bu arada.